Hocam üçüncü bir sorumuz. İslam dünyasında fikir ayrılıklarının temel sebeplerinden biri Kur'an ve sünnetten farklı çıkarımlarda bulunulması. Sizce bu ayrılıkların üstesinden gelmek için hangi adımlar atılmalı?
Şimdi ihtilafın meşru olduğu alanlar ile meşru olmadığı alanları iyi fıkh edip bilmek lazım. Bu da Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'nin doğru ve sağlıklı bir şekilde anlaşılması ile mümkündür. Bütün Müslümanların mutabık kalması gereken esaslar bellidir. Bunlar ümmetin üzerinde icma ettiği hususlar olarak da ifade edilebilir. Ümmetin icma ettiği hususlarda, üzerinde icma ettiği hususlarda ihtilaf olmaz. Öbür hususlarda ise ihtilaf ayrılığı gerektirmez. Dolayısıyla bu ihtilaf müsamaha ile karşılanır ve hatta zenginlik olarak kabul edilir. Bazılarının anlamakta zorlandığı, hayır efendim ihtilaf öyle olamaz dedikleri zayıf olmakla birlikte Efendimiz'e isnat edilen hadisin aslında manası ve ruhu uygundur. Ümmetimin ihtilafı rahmettir şeklinde. Bu, bundan kasıt mutabık kalınan üzerinde ittifak edilmiş ihtilaflar değildir. Faraza namaza dururken elleri omuzlarımızın hizasına mı kaldıracağız, kulaklarımızın hizasına mı kaldıracağız? Sen hangi mezhebin daha isabetli olduğunu görüyorsan kaldır ve benim de kaldırmamı en az kendi kaldırman kadar meşru gör. Ki budur yani zararsız ihtilaf veyahut da ihtilaf bile kabul edilmeyen, aksine zenginlik görülebilen hususlara bir örneklerden bir örnek veririm ve bunlar az değil çoktur. Şimdiye kadar tarih boyunca bu gibi ihtilaflardan ötürü ümmet birbirine düşmemiştir. Bir ümmetin birbirine düştüğü hususlar genelde itikadi konulardaki ihtilaflardır ve ondan dolayı ayrılık söz konusu olmuştur.